Selamünaleyküm. Sorum olacak. Uzaktan derse canlı iştirak eden geminin içinde sayılır mı acaba? Efendi Hazretleri sorabilir misiniz? Geminin içinde, gemide olanlar geminin içinde olur. Yalnız her zaman söylüyoruz, nur, nazar, hakikat. Sohbette üç özellik vardır. Nur, nazar, hakikat. Gemide olanlar hem nur, hem nazar, hem hakikatten istifade ederler. Gemide olmayanlar nur ve nazardan istifade, nur ve hakikattan istifade ederler. Yani Risale-i Nur'un ilminden istifade eder, nurundan istifade eder. Ama nazar ayrı bir şeydir. Nazar değecek. Nazar değecek. Nazar illa muvacehe olacak. Onun için Sultan Hazretleri hayatta bir kere de olsa görüşmek lazımdır buyurdu. Yanımda kimse var mıydı yok muydu bilmiyorum. Zannederim vardı, bazıları vardı. Veya yoktu bilemiyorum. Bu gibi sözleri umumiyetle bana tek söylüyordu. Hayatta bir kere de olsa görüşmek lazımdır buyurdu. Umumi konuştu. Umumi konuştu. Vakti olanlar gemiye gelmeli. Gemi silsile-i üveysiyetin nazargahıdır. Gölge ettiği yerdir. Gölgesini aldığı yerdir. Ucun gölgelendiği yerdir. Gemiye gelirse gemide olur, yoksa gemiden olmaz. Nurundan ve hakikatinden istifade eder. Ama nazar, şimdi düşün, Hazreti Üveys el-Karani, <laughs> Allah ondan razı olsun. Ta Medine'ye kadar geliyor, Resulullah'ı görmeden dönüyor. Sahabe olabiliyor mu? Onun çaresi nazardır. İlla Resulullah'ın huzurunda oturacak Efendimiz böyle bir görecek. Nazar odur. Nazar odur. Nazar odur. Yoksa sahabe olmuyor. Evet. Süleyman Danış, bir insanda nur varsa o insan evliya mıdır? Herkeste nur vardır. Herkeste nur vardır. Kafirlerde de nur vardır.
Eğer Muhyi ismi kafirde olmasa nasıl ayakta kalacak o? Allah ona hayat vermiş olmasa. Öyle değil mi? O Rezzak ismi onda tecelli etmese o nasıl acıkacak da yemek yiyecek? O kendisine tecelli edeni bilmiyor. Yani nuraniyet umumidir. Herkeste nur var. Yalnız Müslümanda, yalnız onda onda değil, kafirde de, münafık, herkeste nur var. Yoksa hayatta yaşaması mümkün değil. Hayatta yaşaması mümkün değil. Evliyanın kısa tarifi ve dokuzuncu mektubun hulasası. Allah'ın dostuna dost, düşmanına düşman olana evliya denilir. Allah'ın dostuna dost, düşmanına düşman olana evliya denilir. Hulusi Bey'in emrettiği tespittir bu. Derin ve ince düşünürsen bunun kadar öz, mücmel ve neticeyi gösterici bir cümle bulamazsın. Dokuzuncu mektup bunu anlatıyor. İman ve İslam farkı bunu anlatıyor. Bir adam Müslüman olur, beş vakit namazlı, takva, şu, bu, şeriata taraftar olmaz, Allah'ın nizamına taraftar olmaz. İşte demokrasi yaşıyoruz işte, ne, ne istiyorsun yani daha işte, caminin açık, şuyun gayet güzel. Bu adam Müslimdir, mü, mümindir, Müslim değil. Bu adam ahirette kendini kurtaramaz. Allah'ın dostuna dost, düşmanına düşman değil. Onun için nuraniyet meselesi başka. İnsan bir, bir iki ay dışarı çıkmasa nurani olur yani. Bembeyaz olur çıkar. İnsanların gözünde. Öyle resimler görüyorum maşallah. İnternette çok öyle. Bakıyorsun elma gibi elma alıp yiyeceğin geliyor. Ama bilemiyorsun ki acaba hakikaten içi de öyle mi? Bizim Deli Veli'nin bana söylediği gibi Elazığ'da. Kasaplar çarşısından yukarı çıktım. Hacı Veli ile karşılaştım. Şer istersen Hacı Veli ile karşılaş. Allah rahmet eylesin. Geçecek oldum, önüme durdu. Bu tarafa geçtim, yine önüme durdu. Ondan sonra böyle kafasıyla, böyle kafamdan başladı, ayağıma kadar, ayağımdan başladı kafama kadar böyle bakıyor. <laughs> Kafasını oynatarak. Ondan sonra dedi, dışını iyi süslemişsin. Hele bakam içinde bir şey var mı? Ondan sonra yol verdi gitti.
Dışından olmuyor. Hacı Veli raporun bizi çürüye çıkarttı orada. Dış niye ama için bilmiyorum dedi. Dışından olmuyor. Dış da lazım ama dışından olmuyor. Süleyman Danış, bir insanda nur varsa o insan evliya mıdır? Bir insanda Allah'ın dostuna dost, düşmanına düşmanlık varsa o zat evliyadır. İslam dışındaki bütün nizamların hiçbirisine razı olmamaktır. Efendim bu zamanda mümkün mü? Allah bu Kur'an'ı getirdiğinde bu zamanı bilmeden mi getirdi? Allah cehl mi isnat ediyorsun? Resulullah'a cehil mi isnat ediyorsun? Allah bilmiyor mu birisi çıkacak bin dokuz yüz otuz yedide laikliği anayasaya sokacak? Bilmiyor muydu? Murat, selamünaleyküm, sarıklı genç. Nur'un birinci talebesi geçecek ise bu zat ancak Mehdi olabilir. Sizce doğru mudur? Allahu alem doğrudur. Yani e, Risale-i Nur'da Üstad'dan sonra belirgin bir vaziyette, açık bir vaziyette ifadelerden anlaşılan e, icraat sahibi sarıklı genç Risale-i Nur'un eksiklerini tamamlayacak. İşte Yasin-i Şerif'i yirmi beş ayetini tefsir edecek. Birçok yerler var böyle. Amme suresini e, şey yapacak, cinler meselesini halledecek. Şeyi, Rahman suresini e, tefsir edecek, cinler meselesini halledecek. Bunun gibi çok atıflar var. Yani birini gösteriyor, bir kişiyi gösteriyor. Sarıklı genç de Allahu alem Hazreti Mehdi olsa gerektir. Ben de bunu Aczmendilerin içinden bekliyorum.
Efendim o mektupta devamında e, diyor ki e, naşirler ve talebeler içerisine girmeye namzettir. Mehdi Resul'ün e, namzettir ibaresi biraz ağır gitmez mi efendim? Mehdi Resul.
E naşirden ne anlıyoruz?
Yani
Yani biz şimdi burada naşir değil miyiz? İlla kitap basmak, sayfa çıkarmak mıdır naşirlik? Sen bir sayfayı Risale, bir Risale-i Nur'dan bir sayfa bir yerden alıp bir yere götürdün mü? Naşirlik olmuyor mu? Neşretmek yani. O yanlış anlaşılıyor. Onun için de birçok kavgalar, şeyler meydana geldi. Allah rahmet etsin, Sıddık onu yazmış kitabında. Suistimaller, birbirlerine şey, hileler, kızgınlıklar, hatta İstanbul'da silah çekip depo basmalar, kitap almalar, bilmem ne etmeler.
Bunlar yanlış anlamaktan dolayıdır. Naşirlik demek, Risale-i Nur'un neşrine çalışmak demektir. Birisi kitap basar, birisi okur, birisi bir yerden alır bir yere götürür. Şimdi Kürt Bekir Ağa naşir değil miydi yani? Okuyamadığı için, yazamadığı için ne Kur'an harfi ne yeni harf. Naşir değil mi o? Dört büyük zattan birisi Risale-i Nur'un dört erkanından birisi. Gavs-ı Geylani Hazreti Üstad'a müjdelemiş dört kişiden biri. Naşir değil mi? Bu gibi şeyler dediğimiz ta dediğimiz yine aynı noktaya geliyoruz. Herkesin kendi kafasına bıraktın mı? Herkes kendi kendi anladığı kadarıyla anlatır. Derece-i fehim, derece-i takdir, derece-i fehim nispetindedir. Ne kadar anlıyor o kadar iş yapar. E herkesin anlayışı Risale-i Nur gibi bir şah eseri, üstün, çok üstün olan bir eseri, her bir tabaka insanın ondan alabileceği dersler olan bir eseri, herkes tam manasıyla anlayabilir mi? Anlamaz. E, Kur'an Arapça geldi. Kur'an-ı Kerim Arapça geldi. Muallime ne ihtiyaç vardı? Muallim olmasa Kur'an ne yapardı yani? Aleyhisselatü vesselam Efendimiz gelmese Kur'an ne yapardı? Risale-i Nur'un başına kader noktasından, biz kader noktasını tenkit etmiyoruz. Sebepler noktasından konuşuyoruz. Büyük bir iş getirilmiş. Ama o da olmasa ne bir Aczmendi çıkar ne bir şey olurdu yani. Bir Süfyan olmasa bir Bediüzzaman çıkmazdı. Bir çürüme olmasa bir Aczmendi çıkmazdı. Hikmetli şeyler bunlar, ne diyeceksin? Fazla ileri geri konuşmaya gelmiyor yani. Süleyman Danış şahs-ı manevi peygamberden emir alıyor diyorlar. Doğru mudur? Yalandır. Peygamberden, peygamberin varis şey, veraset olarak bıraktığı sünnet-i seniyesidir. Başka türlü ben gözümü peygamber böyle diyor deyip laf söylemenin yalandan başka bir yeri yoktur. Sünnet-i seniyesine uyuyorsa peygamber onu söylüyor. Sünnet seniyesine uymuyorsa peygamber hakkında söylediği sözler yalandır. Başka bir ölçü birimi yoktur. Peygamberimiz ümmete Kur'an'ı bıraktı, sünneti bıraktı, bir de ehl-i beytini bıraktı. Öyle emretmedi mi? Üç şey bırakıyorum. Kur'an-ı Kerim, ehl-i beytim ve sünnet-i seniye.
Sünnet-i seniyeye ittiba varsa Ehl-i Beyt'tendir. Değilse o tabiri bul. O on birinci lemada. Ehl-i Beyt'ten olmadı ve Ehl-i Beyt'e hakiki dost da olamaz diyor. Sünnet-i seniyeyi terk eden Ehl-i Beyt'ten olmadığı gibi Ehl-i Beyt'e hakiki dost da olamaz.
Sünnet-i seneyi terk eden edebi terk eder. Farklı yer çıktı. Ben bir Sünnet, e, sünnet seneyi ittibaı terk eden hakiki Ali, Ali Beyt'ten olmadığı gibi Ali Beyt'e de hakiki dost da olamaz.
Evet. Sünnet-i seniyeyi terk eden hakiki Ehl-i Beyt'ten olmadığı gibi Ehl-i Beyt'e hakiki dost da olamaz. Hüküm bu. Eğer o adam ben Resulullah'la görüşüyorum diyorsa, şahsı manevi, her kim ise sünnet-i seniye ittibaı varsa sözünde bir mana olur. Yine de ben inanmıyorum. Yalan söylüyor. Çünkü tarihte Resulullah Efendimizle mutlak müçtehitler ve Düsuki gibi efendim e, büyük zevat bir daha vardı. yetmiş iki defa Suyuti. Hazreti Suyuti gibi yetmiş iki defa görüşmüş bütün ömründe. Bunun gibi zevat-ı kiram bu şerefe nail oluyorlar. Meydan boş yani, meydan boş. Bu büyüklere isnat etmek sözünü bu insanın imansız gitmesine sebep olur. Bunda yalan varsa adam imansız gider. Bu şaka kaldırmaz yani. Resulullah'a yalan isnat ediyor çünkü. Ben ondan görüşüyorum. Doğruysa eyvallah, bir şey demiyoruz. Ama yanlışsa o adam imansız gider. Çok tehlikeli bir iş. Haline bakılır. Sünnet seniyeye uyuyorsan işte sen peygamberin yolundasın, görüşüyorsun da. Her zaman onun sünnetini işliyorsun. İddialı olmak hoş bir şey değil.
Şahs-ı manevi peygamberden emir alıyor deniliyor. Abdullah Boy Bey, selamünaleyküm efendim. Bir sual arz edeceğim. Hulusi Bey Kuddise Sirruhu, Risale-i Nur yayın evi konusunda hangi yayın evini tercih ediyordu, ders okuyordu? Belli bir seçimi var mıydı? Allah razı olsun. Ben Hulusi Bey'in yayın evleri arasında bir seçim yaptığı hadisesine şahit olmadım. Ama biz Sözler Yayın Evi'nin eserlerini okuyorduk. Aklımda yanlış kalmadıysa. Zaten o zaman fazla bir yayın evi yoktu. Bir Sözler vardı. Yani bizim seksenli senelerde Hulusi Bey seksen altıda vefat etti. O senelerde öyle çok fazla bir yayın evi yoktu. Sözler vardı bildiğim kadarıyla. Başka yoktu zannediyorum. Bir de Said abinin Said abinin şeyi vardı ama Sözler Neşriyatı, yani Sözler Yayın Evi'nin kitaplarını okuyorduk. Ama tercih ederek mi? Yoksa o olduğu için mi? Ben böyle bir tercih e, sözü işitmedim kendisinden. Hulusi Bey'in. Şunu tercih ediyoruz sözünü işitmedim ama biz derslerde Sözler Yayın Evi'nin eserlerini okuyorduk. Ben onları okuyordum yani. Murat Gavs-ı Azam ya gulam ile kime hitap ediyor? Ben kendimi farz ettim diyor. Üstad bu hitaplara layık değilse ya gulam kimdir? Gavs-ı Azam ya gulam ile kime hitap ediyor? Ben kendimi farz ettim diyor. Tahmin ettim yani manasında mı? Üstad bu hitaplara layık değilse, Üstad bu hitaplara layıktır da ve kendisi de kendisinin hakkında kullanıldığına dair kanaatleri kesindir. Yoksa kitabına yazmaz. Ama göğsünün tahtasına da vurup işte ben böyle bir adamım demez yani. Gavs-ı Geylani her asırda dokuz yüz sene geçmiş. Her asırda bu hitaba muhatabiyeti olan talebeleri vardır. Her asırda buna ihtiyaç var çünkü. Bundan evvelki asırda da başka birisi ya gulam tabirine kesbi istihkak eder. O ifade ona da delalet eder. Cifir de onu çıkarır yani. Ama bu asırda şu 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 emarelerle bana hitap ediyor diyor üstad. Her ne kadar layık değilsem de ya gulam O kendisiyle alakadar olmasa onu yazmaz yani Üstad Hazretleri.
Yeri buldum. İsterseniz okuyayım mı?
Hı?
Yerini buldum. Okuyayım mı?
Hı.
sekizinci lemada Sikke-i Tasdik Gaybı'da geçiyor. E, Fütuhul Gayb, e, Gayb kitabında ya gulam tabir ettiği bir talebesine pek müthiş ameliyatı cerrahiye yapıyor. Ben kendimi o gulam yerine e, vaz ettim. Fakat pek şiddetli hitap ediyordu. Eyyühel münafık, ey dinini dünyaya satan riyakar diye diye yarısını ancak okuyabildim.
Evet. O Üstad o ya gulam olmasa o tesir onda olur mu? O kitabın o tesiri. Sen de kendini ya gulam yerine koy. Abdülkadir Geylani Hazretleri hepimizin babasıdır. Hepimizin atasıdır, hepimizin mürşididir. Sen de kendini o şeye, yani ümmetin layık olanlarına söylemiş o sözü. Kim kendisini muhatap ederse buyursun, muhatap olsun. Ama ben o Fütuhul Gayb'i ta Risale-i Nur'u okumazdan evvel Fütuhul Gayb'i okudum. bin dokuz yüz altmışlı elli dokuzlu senelerde. Öyle ya gulamdan falan fazla istifade etme, şey olmadım yani, rahatsız olmadım. <laughs> Üstad gibi ameliyat ameliyat geçirmedim, yoktum geçtim. Çünkü muhatabıydı ben, yani söylemek istediği adam ben değilim. Demek Üstad o adamdır ki muhatap olmuş. Murat Hüsnü abi vefat ettiğinde Mehdi üç aydır doğmuş olacak demiş Üstad. Siz böyle bir hadise duydunuz mu? Hüsnü abi vefat ettiğinde Mehdi üç aydır doğmuş olacak demiş Üstad. Üstad mı demiş, Hüsnü abi mi demiş? Ne anlaşılıyor bundan Murat kardeş? Ben anlamadım. Yani Hüsnü abi vefat ettiğinde Mehdi üç aydır doğmuş olacak. Ha, Üstad demiş ki Hüsnü vefat ettiğinde Mehdi üç aylık çocuk olacak. Ben böyle bir söz duymadım. Duymadım ben. Cengiz Polat. Selamünaleyküm. Geçen bir şey sormuştum hocam. Mehmet Okuyan. Sadece Adem'den değil Allah çok insan yarattı diyor. Doğru mu? Bugüne kadar bildiklerime göre yanlış. Cenab-ı Hak cinni ve insi kendisine muhatap etmiş. Başka bir insan nesli, cinsi yaratmamıştır. Benim şimdiye kadar bildiğim bu. Risale-i Nur'da da bundan aksi, bunun aksine bir şeye rastlamadım.
Sadece Adem, Adem'den değil, Allah birçok insan yarattı. Yani Adem Aleyhisselam bütün insanların atası değildir. Başka da duymadım. Ama böyle şeyler deliller ispat ister. Yani böyle şeyler delil ister, ispat ister. Neye dayanarak böyle söylüyor? Yoksa herkes aklına gelen bir şey söyler. İspatı varsa onun üzerinde düşünürüz. Süleyman Danış Efendim, Mehdi Aleyhisselam on sene içinde gelebilir miyiz? O devirde miyiz? Bilemiyorum. Bu böyle tarih, marih vesaire işlerinden anlamıyorum. Ama ümmetin beklediği Hazreti Mehdi, Büyük Mehdi henüz kendisini ilan etmedi, ortaya çıkmadı. Benim kanaatim hayattadır. Benim kanaatim hayattadır, aramızdadır, vazife almamıştır. Bekliyoruz. Kanaat, ister inan ister inanma. Ne günahı var ne sevabı. Özcan, Özcan Ciklet. Ben Norveç'teyim. İki kişiyi Müslüman yaptım. İnşallah yaşayacağız İslam'ı, yayacağız İslam'ı inşallah. Bir kişiyi dahi imanına sebep olsan, sahra dolusu kırmızı koyunlardan sana daha hayırlıdır buyurmuş Efendimiz Hazreti Ali'ye. İnşallah bu müjdeye mazhar olmuşsun Özcan kardeşim. Allah gayretinizi, himmetinizi ziyade ede. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alamin. Buyurun.